Ben her şeyi baştan alayım. Selam, merhaba. Size şu an Antalya'dan sesleniyorum. Siz bu videoyu izlediğinizde ben muhtemelen Antalya'da olmayacağım ama şu an Antalya'dayım. Daha bugün yeni geldik. Volkan, Ozan ve ben yola çıktık. Akşam on birde bindik. Ee, gündüz burada olduk Antalya'da. Sonrasında da otogardan buraya gel. İşte e, evi ayarla, eve yerleş vesaire. Bu birazcık uzun sürdü. Bizi çok yordu. Zaten burada sıcak. Bir de bizim altımızda maalesef ki araba yoktu. Ben şu an size e, odamdan sesleniyorum. Odamdan demeyeyim de burası odam mı olacak daha kesin belli değil. Öyle arkadaşlarımızla bir Antalya şeyi yapmaya karar verdik. Tatili. Ee, en azından şimdilik burada uyuyorum. Ozan ve Volkan içerideler. Orada televizyon olduğu için televizyon izliyorlar. Biz buraya geldiğimizde zaten e, bayağı ya öğleden sonra falandı. Biz önce hemen valizlerimizi falan bıraktık. Gittik yemek yedik. Sonra e, alışveriş yaptık ev için. Sonrasında ben uyuduğum zaman en son ben uyudum sanırım. Ben uyuduğum zaman saat e, dördü geçiyordu. yedi gibi uyanırız, yemek yeriz, sonra da birazcık keşfe çıkarız diye düşünmüştük. Ama alarmı hemen kapatıp uyumaya devam etmişim. Durun size şeyi göstereyim. Onlar ne yapıyorlar şu an onu göstereyim. Çok az uyudum ve sersem gibiyim ve zaten yol yorgunuyum. O yüzden tipim bozuldu.
Spagetti mi ince uzun mu?
Gel gel.
Ya, ne yapıyorsun?
Hangisi ya?
Spagetti mi normal makarna mı?
Ee, ben şey diyorum ya. Neler söylemek istiyorsun bizim bu tatilimiz hakkında? Heyecanlı mısın? Ya ne ya? Ne gülüyorsun?
Çok, çok heyecanlıyım.
<laughs> Çok tepkiliyim.
Hayır, çok yorgunum bugün. Gerçekten tatil yaptığımızı anlamadım yani.
Şu sesini kıssana.
Dinlendik. Akşam bir beach gezintisine çıkacağız.
Hı hı.
Ondan sonra yarın bakacağız, karar vereceğiz artık nerelere gezeceğimize.
Hı hı.
O kadar, kapat.
Burada da Volkan var. Volkan?
Evet, merhabalar.
<laughs> Volkan'ı zaten tanıyorsunuz.
Ya ben şu an çok uykusuz ve yorgun olduğum için pek konuşamıyorum.
Ama hepimiz aynı durumdayız.
Bugün ilk günümüz işte. Biraz dinlenme ve eve ayırdık vaktimizi. Bakalım diğer günlerde ne olacak.
İyi, teşekkür ederim. <laughs> Tam bir YouTuber olmuş muyum? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Siz ben hiç video çekmiyorum, hiç edit, edit yapmıyorum falan diye düşünüyorsunuz. Ama ben sürekli istikrarlı video gelecek, istikrarlı video gelecek falan diyorum. Ama aslında ben normalde sürekli video çekiyorum. Ee, editlenmiş de üç tane ekstra videom var mesela ama hiçbirini atmadım.
Ne onlar bilmiyorum.
Çünkü içime sinsin istiyorum bazı şeyler. Ama aslında çekmekle uğraşırken şey yapmak gerekiyor. Yani çekmekle o kadar uğraşıyorsun, bari bir edit yap, değil mi yani? Zaten vlog tarzında ilerlemek istiyordum. Umarım bundan sonra böyle devam eder. Tamam, sen çal kapımı izleyebilirsin artık.
Teşekkürler.
<laughs> Makarna yapmanın incelikleri.
Yağımız bir salça adam.
<laughs> Yemek de yaparım. Salça
Sen her şeye niye salça oluyorsun?
One, two, three, four.
Evde işte yemek yedik falan. Şimdi de dışarı çıktık, plaja gidiyoruz. Tam olarak hangi yöne gideceğimizi bilmiyoruz açıkçası. Ee, dümdüz gidince çıkıyormuş aslında ama biz şu an akşam yola çıktığımız için oradan geçmek istemedik. Ormanın içindenmiş yol. Şu an birazcık çevresinden dolanacağız gibi bir şey olacak. Neden küfür ediyorsun? Buraları koyamam.
Buraları koy. Video var.
İşte e,
Kes.
Türkiye.
Ben konuşayım, sen bip koy bana.
tamam. Alo. Alo.
Bu ne biçim bir yer ya bu Antalya?
Hmm, biraz sıkıntı.
Hmm.
Antalya Belediyesi sahilleri belediye.
Yürüyoruz. Acaba kaç kilometre yürüyeceğiz bilemiyoruz ama. Tatilden beklentimiz. Şu an neredeyiz biliyor musunuz? Otostop çektik ve şeydeyiz. Göstersen ortamı.
Connect'in arka kasasındayız.
Kasadayız şu an.
Çok iyi burayı.
Allah'ım bu nasıl bir tatil?
Kabus gibi bir tatil.
Lara plajına geldiniz diyor. Hani nerede ki?
Oh yeah.
Ha Johnny oradan direkt plaja çıkıyormuş.
Riu, riu, riu.
İşte diyorum ya.
Arkadaşlar biz bir yere geldik ama davul falan çalıyor yani. Biz vallahi bir yere yürüdük ya, o dedim davul zurna çalıyor sanki burada diye.
Lan nereye gidiyor?
Anladığım kadarıyla gündüz beach oluyor. Akşamları düğün salonu gibi bir şey çeviriyorlar beachleri. Burada böyle şey var, bir sahil var ve sahilin kenarlarında böyle beach var mesela. Arada bayağı bir boşluk var. Sonra başka bir beach var. Selam. Bugün sabah çok bir şey yapmadık. Birazcık erken uyanmayı planlıyorduk ama erken çok uyanamadık. Ee, sonra da işte kahvaltı falan derken saat şu an bir, bir buçuk oldu. Evimizin olduğu yerde önümüzde bir orman var. Ormanın e, önünde sahil var. Biz şu an ormanı aşıp sahile gitmeye çalışıyoruz.
Zorlu yollar.
Volki. <laughs> Ozan önden gidiyor. Ormandayız ama yerler full kum yani. Yani yarım kum gibi düşün.
Niye?
İşte öyle ormanın içinden çayır çimen geze geze gidiyoruz. Dün gece geçmemiştik bu yoldan. Çünkü gece bence de buradan geçilmez.
Burada gece geçilmez.
<laughs> Tamam, netledi. <laughs> Biz gideriz ormana, hey ormana. Ayağım bir şeye takılıp düşüyormuşum. Bir de burada net bir dümdüz bir yol yok. Buradan böyle ormanı direkt kendiniz kafanıza göre ilerlemeniz gerekiyor. O yüzden biraz yamuk yumuk gidiyoruz. Şeydeyiz, Amazon yağmur ormanlarında.
Belki.
<laughs> Gel burada konuş, buraya konuş.
Emek çekim ekimi diyoruz. Belgür sürüyor önümüzde. Amansız bir yolculuk. Bakalım türlü tehlikeler çıkacak karşımıza.
Ama çok Güzel. El salla.
Çok sıcak ya, nem var. Adamın dediği on dakika bura galiba.
Terliklerinle şortun uyumlu olmuş. Yeşil yeşil he. Karizma.
Oğlum nereden gideceğiz ya? Bütün yol.
Devam.
Şuradan şöyle gideceğiz bence.
Ne var ya? Şu an kayıtta mı?
Evet.
Tatilde ikinci günümüz. Antalya'da konuşmam bele.
Lütfen arı bak. Oraya koştum ve arı üzerime çıktı.
Evet evet. Denizin buranın arkasında olmasını umuyoruz.
Şurada bakın bir yol var. Bence şuradan gidelim.
Hadi gidelim.
Hmm. Şu an dağa tırmandık ve şey. Bakın ileride deniz görünüyor.
Dümdüz.
Göl, gölümüz de var. Gölümüzü çek.
Saldağ Gölü.
<laughs> Dur. Evet, çöl bedevileri diye. Bildiğiniz çöldeyiz. Şöyle göster. Ve yerler aşırı sıcak. Ha!
Oğlum Antalya'da çöl bulduk lan. Daha ne istiyoruz?
Burası çöl, ilerisi deniz. Kaldı gibi.
Bestie! Levi Ackerman. Levi Ackerman. Hani şu milyonlarca kadının aşık olduğu adam. Adamın boyu bir altmış. Ama sorun bence boyda değil.
Selam, biz bugün birazcık yüzdük. Ee, normalde bir beach'e girecektik ama denizden umarım sesimi duyuyorsunuzdur, ara sıra yaklaşıyorum. Sosyal tesisin de yeri varmış yani. Orada da şezlonglar falan. Oraya oturduk. Sonra biraz takıldık işte. Şimdi de birazcık yürüyoruz tüm sahil boyunca. Öyle. Hı. Birazcık denizi göstereyim. Burası full böyle kıyı şeridi. Bunlar benim çocuklar.
Bugün daha iyiyiz. Bugün biraz yorgunduk. Bugün keşifteyiz buraları yani.
Evet. <laughs> Bir de dün keşfettiğimiz yerler hiç güzel değildi.
Ya güzel yerler bence ya. Biz terse gitmişiz ondan oldu.
Aynen, evet öyle olmuş. Ee, o zaman.
Güzel güzel. Biraz sıkıntısı deniz. Denizin şeyi. Çok çabuk boy yapıyor.
Ee, denizde şey var gerçekten. Biz şu an e, Antalya'dayız.
Ya iki adım atıyorsun. Benim boyum bir doksan. bir doksan olmasına rağmen burama kadar su geliyor, boynuma kadar.
Gerçekten hemen derin oluyor yani. Şu an Lara plajındayız.
Yani mesela gayet iyi deniz. Temiz yani.
Aynen güzel.
Çok kalabalık.
Sadece biz böyle akşam birazcık şey mekanları arıyorduk işte, takılmalık, biraz daha işte publar.
Oturabileceğimiz bir yer bakıyorduk ya.
Aynen o tarz yerler falan bakıyorduk ama öyle eğlence mekanları burada yokmuş.
Ya da var da biz tersi kaldık çok.
Ya yok, sadece burada beachler var. Onun dışında bir eğlence mekanı falan yok işte. Camping olan yerler var, beach olan yerler var.
Aa bak mangal.
Burası da full böyle hep boylu boyunca işte mangal yapıyor millet, piknik yapıyor vesaire. Çok güzel yapmışlar. İşte kamp alanları falan var. Böyle yürüyüş yolu var. Burası full şey camping. Biz dün o kadar şeyin içinden gittik ya. Korkunç yollardan ilerledik. Meğer güzelmiş her şey. Hadi ağzınla müziği ver. Müzik ver. Ver müziği.
Darari.
Niye ben bu şarkıyı çalıyorum ya?
Oğlum. Ne zannediyorsun sen bizi?
Yap şovunu.
Yalnız o yesin kardeşim yemek ye.
Böyle şurada bir şınav yap şeyimiz yok. Ben ağırlıkla yaparım.
Sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, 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 <laughs> dört.
Askerçe.
Oh! Ne yapıyorsun yazık çocuğa?
Çok uçak kaldırıyor. Çek çek. Çek uçak.
Ne? Güzel.
Happy.
Happy child.
Happy boy. Let's go. Let's go. Aşarım.
Canım. Gel.
Gel diyorum, gelince kaçıyorsun.
Ay anne.
Buralarda bir şey.
Şöyle bir hapşı yapıp şey yapmamız yok mu peki? Evet.
Bir, iki, üç. E, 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 ama okay.
I'm on vacation.
Ha, tamam sen onu söyle.
<laughs> Ama bizim evet ekicilerden ekicilerden Volkan'la birlikteyiz.
Every single day. Hapşı. O, e, e.
İşçilerden kim kaldı ya?
Ha?
Ben.
Merhabalar.
Ver bir aragaz.
Soyu, soyu devam.
Bakın orada kim var? Oraya bakın.
Ben şuraya bakmam
Evet, buraya bakın.
I'm good. Where are you two?
Where are you to?
How are you two? How are you?
I'm fine, thanks. And you?
<laughs> Sit down please. <laughs> Thank you.
The bus station.
Yeah, I can talk to bus driver.
Okay.
Okay.
Eh, how how we going to Güzeloba
Tourism center.
Tourism Center?
Yeah.
He say ne diyorsun?
Can you speak Turkish?
I say Turkish. Aynı zamanda konuşabiliyorum Türkçe.
Oh. You can really dance.
Wow.
Evet arkadaşlar, bugün vlogumuzun ikinci günü ve konuşmam böyle.
Strip devam edeceğiz.
Yarın Almancayla. Turistlere göre çevirelim. Diyor ki yani Almancamız vardır.
Yeah, iyi, iyi bari.
İyi
BioNTech daha girmemiş devreye de.
Du hast wann hast du kommst? Ich bin fünf, fünfzehn Jahre alt.
Scheibe Arschloch man.
Volkan mekandaki kızı kaçırdığı için üzgün. Ben e, her zaman gibi Türk gibiyim arkadaşlar. Her zaman böyleyimdir biliyorsun. Zaten bugün dünyalar güzeliyim. Değil mi? Ne dersin? Beni biraz anlat güzelliğimi.
Her zaman çok güzelsin.
Evet.
Hiç kafan güzel iş olmuyor zaten.
Yok, olmuyor.
Allah Allah.
Kafan güzel olsa bile hiç belli etmiyorsun.
Lan açıkta bir yer yok.
Evet öyleyim. Catwalk yapabiliyorum. Bir anda catwalk yapmaya başlayabilirim. Çok ciddiyetle. Mesela şu an yapıyorum. Nasıl yaptım? Ben sana söyledim. Ben bir yerde yalnız olsam, sarhoş olsam yine oradan kötü insana denk gelmediğim sürece kurtulurum yani. O kadar net konuşuyorum. Hi. I told you. Ha. Turiste hi dedim, o da bana hi dedi. O kadar. Bitti.
Turist olduğunu nereden biliyorsun?
Çünkü tipinden belli. Şeydi, zenciydi.
Zenci değil o.
Zenciydi. Midye kokoreç. Bugün biraz mekanlarda eğlendik. İnanılmaz eğlendik. Polis geliyor. Maskemi takıyorum. Bye Mister Policeman. I don't wanna trouble. Yes. Biz şu an e, sanırım bir kokoreççi arıyoruz. Hadi yiyelim.
Al yetmiş al.
Johnny, bize üç tane kokoreç söyler misin? Buraya şey yapman gerekir.
Şunu al. Hallederiz sonra.
Al işte ya.
Bak bak bak.
Ya al şunu ya.
Bak bak havalara bak.
Ya.
Sanırsın çok...
Evet.
Değil mi?
Haklısın.
Haklıyım.
Aslında ben aç da değilim. Niye yiyorsa
Yok o şey, mekandan çıktıktan sonra kokoreç iyi gider.
Ya bu racon mu yani?
Evet. Antalya kale içine geldik bugün.
Ağzını çekiyorsun. Ver ben sana çekeyim.
Çek bakayım. Bugün Antalya kale içine geldik. Burada mekanlarda birazcık dolandık, eğlendik falan bayağı. Ama oranın içinde çekemedim. Belki ondan birkaç video daha koyabilirim ama onlar telefonla çekilmiş olur. Şu anda da kokoreççideyiz. Umarım hoşunuza gidiyordur. Hmm. Asla sarhoş olmam.
Çıkar o zaman çıkar.
Sağ salim evdeyiz. Gece Volkan, Volkan ve Ozan buraya geldiğimizde evin havuzuna daldılar kara, karanlıkta.
Kendine gel. Sen hala sarhoş musun?
Benim ağzımın yarısında ruj gitmiş, ağzımın yarısında ruj var. Çok saçma gerçekten.
Şimdi jelibon yiyecek misin?
Ne?
Jelibon.
Bye bye.
Bağırmaktan.
Biraz. Hey videodayız.
Aa video.
Kaldır kaldır biraz. Videoyu çek. Alsana. Aa.
Volki'ye bak.
Volki nerede?
Volki! Poz ver. <laughs> Arkadaşlar o kadar uzun zamandır video çekmiyorum ki neler neler yaşandı.
Ben yirmi yaşındayım, hiç kullanmadım.
Şu anda sahilden Mark Antalya'ya geldik. Ee, yemek yemek için. Şu anda hep birlikte ev düzüyoruz. Fiyatın kaç olacağını öğrenmeye çalışıyoruz.
Şuradan bir seç.
Mikrodalga.
Bundan kesin almak lazım.
Aldık onu. Bu ne ya?
Bu altındaki ne?
Oğlum bu ne? Oy.
Uzay mekiğinin giriş kısmı.
Bulaşık makinesi burada yok galiba. Ama şurada da modellerim var.
Anlat bakayım, anlat özelliklerini.
Şimdi özellik bu yirmi dört ayar şey yapabiliyor. yirmi dört parça yıkayabiliyorsunuz burada. Bunda ise kırk sekiz parçaya kadar yıkama garantisi verebiliyoruz.
Hı hı.
Buna, bu sadece şeyi alıyor. Belli başlı deterjanları kullanabiliyorsunuz. Bunda ise hiç fark etmiyor.
Ha.
Rezistans kesinlikle kireçlenmiyor bunda. Bunu alıyorsun, on yıl garantisi var.
Oy gel.
Ben e, okey gibi oldum.
Bak dur bir kapansın bir ışık.
Neymiş?
Yeni buzdolabı aldım da ben. Geliyorum mesela diyorum ki acaba içeride ne var? Hani yiyecek bir şey arıyorum. Geliyorum böyle. Buzdolabı diyorum.
Haydi.
Ee,
Çok iyi.
Şuradan yapabiliyorsun.
Basıyorsun.
Yapma efendim. O.
gereksiz olmuş. Daha da büyük bu. Ozan farkında değil misin?
Evet. Biliyorum nasıl bir.
Benim migrenim var. Gerek yok.
Bunu sarayım ki diyorum. Şu an aldığınız tüm ürünlerin tutarı on beş bin beş yüz lira.
Çok iyi.
Biz <laughs> beş yüzü silelim. <coughs> yüz on beş yapalım. Bunu da size on dokuzdan vereyim.
Teşekkür ederim. Efendim bunu almayacağız. Dışarıdaki sekiz K daha iyi sağ olun.
Peki, peki buyurun.
Volkan. Ozan. Hı.
Nasıl son?
Evet, tatilimizin son günündeyiz. Ee, Antalya'dan döneceğiz artık. İzmir'e geçeceğiz bu sefer de. Sonrasında bakacağız.
Geldik. Az önce bir midye yedik. Gerçekten çok kötüydü. Güzel değildi. Çok kötüydü gerçekten. Boşu boşuna para verdik bu kadar.
Yani yedik sonuçta da kötü.
Yedik ama gerçekten kötüydü. Ben hiçbir şey anlamadım o yüzden. Hem küçücüktü zaten. elli kuruşluk midyeleri bir liradan satıyor. Hem de içinde bazılarında et yoktu yani. Tatsız tuzsuz almış bize veriyor. Neyse. Sizce tatilimiz nasıl geçti Volkan? Gel düşüncelerini söyle.
Tatilimiz güzel. Ben arabamız olmamasına rağmen çok yer gezdik yani.
Hı hı.
Biraz denizi boy yapıyordu. Benim hoşuma gidiyordu ama onun dışında
Peki sen neler söyleyeceksin? Dur, görünüyor musun bak?
Güzeldi gayet. Tatil. Sizi seviyorum.
<laughs> Basın açıklaması bitti. Bence de güzeldi gayet. Biz bu arada şeylere falan da gittik. Yani Antalya'da kale içine falan gittik biraz, hani oturduk, eğlendik. Konyaaltı'nda denize girdik diğer arkadaşlarımızla birlikte falan. Ama onları çekmedim açıkçası.
Deniz bölümü değil ki.
Keşke çekseydim. Ama işte yavaş yavaş vlog çekmeye alışıyorum.
Vlogu ben devralıyorum.
Ne?
Evet Emek. Antalya'ya daha önce gelmiş miydin?
Antalya'ya daha öncesinde gelmemiştim. Mersin'e gittim, Ege tarafına gittim ama buraya gelmedim. Ama Antalya'yı beğendim ben ya. Böyle hani kalabalık da böyle hem aşırı kalabalık değil gibime geldi. Hem şehir e, yaşantısı var hem böyle e, farklı çeşit insanlar gördüğümüz bir yer. E, aynı zamanda bence mekanlar falan da gayet güzeldi. Ben öyle düşünüyorum yani. Tatlı hoş yerler de var. Bu kadar. Hoşçakalın. Nereye bu saatte? Havuza iniyoruz. Saat gece herhalde değil mi? Saat kaç? Bir mi? Saat bir. Hadi. Normalde bu arada havuza giriş saatleri var. Yani şu an yasak ama son günümüz ve keyif yapmak istiyoruz.
Bir şey görünmüyor yani. Ha. Ha tamam pardon. Elim. <laughs> Elim kameradaymış. <laughs> Hello. Havuz Caves. Huzur ki.
Ki, doğa ki, manzara.
Doğa ki. Gir. Değil değil. Ya hadi atla bak. Atlarım oraya bak.
Burada şu anda
Buz gibi girmedim. Üf, çok kötü ya. Kovulduk bu arada. Na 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 na.
Na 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 la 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 la. Kestim.